Yok daha.
Sevgili Gundamala Kupan izleyicilerimiz,
Hayır.
burası Nurhak Şerbet Mezrası.
Sen içmiyor musun?
Burada yaylacılar yaşıyor. Görüyorsunuz bunların yaşam tarzını.
Yok.
Elektrik yok. Su sıkıntısı var. Görüyorsunuz bidonlarda su çekiyorlar.
Benim de eksik olmuyor, öyle sıkıntı yok da hiç kullanmıyorum.
Yani böyle bir yaşamları var. Bura mutfak. Görüyorsunuz.
Yaşam tarzımızı gördüm.
Mutfağımız bu şekilde. Yaylacıların mutfağı bu.
YouTube sayfam var. Ben videoda çekip sayfaya atıyorum. YouTube'da Süleyman SARICA.
Bakın.
Geveze Süleyman ismim ben.
Yani lüks yaşayanlar buradan bir ibret alsın.
Yaşamı öyle. Ya da Gundemorok Kosan bizim
Doğada, yaylada yaşam nasıl?
köyde yukarıda babamın zamanında ismi Gundemorok Kosan
Onu bir göz önünde bulundursunlar.
var. Orada paylaşıyor.
Aynen. Bu güzel hayat.
Burası yine yemek yapmak için veya işte peynir kaynatmak için
Her şeyini yaparsın.
ocak, yani tandır gibi diyelim.
Bir daha yeni yaptım.
Çaydanlığımız, ekmek taklamız.
Aynen.
Burada işte katık var.
Ben evde yaparım. Betonarme de yaparım.
Elbise dolabımız olmadığından elbiseler böyle asıyoruz.
Anayı çek, ana konuşsun biraz ya.
Yok yok, ne Bu sene burada, seneye başka yerde. Nasıl şey yapabilirsin?
Dedim anayı çek.
Gördüğünüz gibi karşı taraf hayvanların barınak yeri. Burada yine bir tane kazan var.
Baba. Bedo.
Buradan herkese saygılar, sevgiler efendim.